Öncelikle Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte hangi Undertale karaktersin testi yapacağız. Hemen başlayalım şimdi. Birisi tuzağa sıkışmış, ne yaparsın? Hiçbir şey. Ya yavrum bunu kurtarır ve evime götürüp bakarım. Bu arada seçeneklerin kimlere çıkacağı çok belli. Beleş X P alırım. Çok belli bazıları. Yardım çağırırım ve ben de ona yardım ederim. Bir kişi kavga ediyor, ne yaparsın? Kavgaya girerim. Yani mesela iki kişi kavga ediyor, tanıdığım biri ise ben de girerim belki. Yardım bölüyorsun, ne yaparsın? Şimdi belki de böyle sahnelere bulaşmaktan daha iyi gösteri devam etmeli. Abi bu Undertale'da söylemeyeceğim hangi karakter olduğunu, bir karakterin diyaloğu. Ee, onu da bu arada videonun sonunda söyleyeceğim. Yani belli o yüzden. Ne yapalım? Buraya kadarmış. Ölmeye reddediyorum. Devam edelim. Şimdi bak, üç seçenek var. Ee, öyle bir şey olmayacak. Tekrar denerim. Bu sefer daha tekrar denerim. Bu sefer daha farklı bir yol izlerim. Veya onu öldürürüm. Onu öldürürüm. Arkadaşlar tek kelimeyle tanımla. Abi çok belli. Yani bazıları hariç birçoğu belli yani. Arkadaş bu arada yani değişebilir. Bazen elmasları, bazen çöp. O yüzden evet. Kurallara uyar mısın? Ee, duruma göre değişir, evet. Bazı şeyler çok belli. Nope. Sence sen kim çıkacaksın? Can. Ben Chara ya da V Jester istiyorum abi. Jester. Kendim. Ay şimdi bak, bundan başka bir yer hiçbir seçenek yok. Bundan başka bir yer. Döküntüler, evim, her yer, hiçbir yer, kameramın yanı, kendimin olduğu yer, sana şelale, Snowdin. Abi şelale, Snowdin ve saray. Saray core olması lazım ya. Buradan core hangisi bilmiyorum. Belki de core koymamışlar.
Bu ikisi arasından en iyisi Snowdin. Snowdin'i şöyle seviyorum. Hem müzik güzel, Karaltan gerçi orada Snowdin, Karaltan güzel. Hem şehir yaşıyor böyle. Herkes mutlu kötü son haricinde. Hele ki iyi son yapıyorsanız zaten bayağı iyi. Şelale korkutucu ama e, Waterfall müziği çok iyi. Snowdin. İlk hangi son denedin? Abi ben Undertale'a ilk başladığımda düşündüğüm tek şey grafikleriydi. Oyun çok iyiydi. Arkadaşım yaptığın son değil. Bana doğru geleni olabilir. Hepsini şimdi bak ilk diyor, ilk dediği için normal son yaptım. Ama hepsini de yaptım yani. Hatta e, hani şimdi ilk ana ana son var. Normal, iyi ve kötü son. Bunlar var. Bunların yanı sıra hardcore mod, ruhsuz iyi son, ruhsuz kötü son falan var. Onları da daha önceden yapmaya çalıştım. Ya benim bunlardan yaptığım iyi son, kötü son, normal son, hardcore. Hardcore'da bitirmedim. İyi, iyi. Bana doğru gelene. Abi, Sans geldi. Neşeli ve barışçılsın ama eğer bir ama eğer birisi bir hata yapar ve sevdiklerine dokunursa işte o zaman o kişi kötü zaman geçirir. Bana birisi veya sevdiğim birine bir şey yapmaya gelirse you have bad time. Vay, kısa ama güzel bir video oldu. Daha fazla böyle bu tarz kısa ama güzel videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bu videoyu güzel bir like bekliyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.